Oyungezer'in gurur anı. Şubat ayında dergimizin yüzüncü sayısı çıkıyor. yüzüncü sayı ile birlikte Oyungezer de değişiyor, gelişiyor ve bomba gibi geliyor. yüzüncü sayıda birbirinden bomba sürpriz hediyeler, zengin dosya konuları, kaçırmak istemeyeceğiniz özel Oyungezer anları sizi bekliyor. Oyungezer dergimizin yüzüncü sayısı Şubat'ta bayilerde ve Oyungezer online dükkanda. Sınırlı sayıda basılacak olan yüzüncü sayıyı kaçırmamak için şimdiden dergiye abone olun, avantajlardan faydalanın. Ben kaçar. Merhaba sevgili Oyungezerler. Bugün gene çizgi romandan sinema dünyasına yansıyanlar köşemizde. Köşemde de çok tırt değilim yalnız. <laughs> Suicide Squad'ı konuşacağız. Ee, Suicide Squad'ın ikinci fragmanı çıktı. Sizlerden de yorumlar gelmiş, hani bir konuşalım edelim falan filan diye. Emre'yi aldım gene yanıma. Emre Karaoğlu ile beraber Suicide Squad'ın ikinci fragmanını konuşacağız. Öncelikle fragman çok güzel arkadaşlar. Harbiden güzel kurgulamışlar fragmanı. Ben bayağı beğendim. Evet.
Beğendim ben de bayağı.
<laughs>
Bohemian Rhapsody olsun. Yani fragmanı beğendim. Güzel fragman ama çok sıkıntı da var sanki.
Şimdi benim sıkıntı duyduğum konu şu, sen nerede duymuşsun bilmiyorum. Ee, ilk fragman çok ağır yapıda değil miydi? Hani böyle sanki bir hani böyle süper kahramanların uçuştuğu bir aksiyon filmi değil de bayağı dram olacakmış gibi bir havası vardı neredeyse ilk fragmanın.
Hı hı. Ya e- ekibin o geyik havasını hiç yansıtmıyordu.
Yansıtmıyordu.
Şey yansıtmıyordu açıkçası. Şimdi çok açık bir şekilde bu Guardians of the Galaxy'nin şeyi.
D C tarafı.
E, D C versiyonu onlara rakip olsun diye yapılmış bir şey. Çok öyle değildi ama ikinci fragmanda tamamen uzayda değiliz ama biz de Guardians of the Galaxy'yiz gibi şey yap.
O havaya girmişler. Biz de geyiz lan diye.
Biz de eğlenceliyiz. Bakın komikler var bizde de.
Ben şimdi o noktada şeyi yakalayamadım. Ee, fragman. Hani hangisi, hangi fragmanın baz alacak film? Yani hani hakikaten dramatik bir yapım mı sunacak yoksa hani böyle daha çok pıçı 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 olan bir aksiyon, eğlenceli bir aksiyon filmi mi olacak? Ee, ikincisi olacak gibi geliyor bana daha çok ama yoksa ikisini birden vermeye çalışıp e, kıvamı tutturabilecek mi onu yaparken, onu merak ediyorum yani.
Yani.
Sen ne düşünüyorsun?
Vallahi yönetmen işte şey yapan, Fury'nin yönetmeni.
Aha. Fury de fena film değil, gayet güzeldi.
Ee, Fena, bayağı güzeldi aksiyon kısmı olarak, hani onu onun aksiyonunu alıp karakterlerini de kendi şu mizahıyla falan yansıtsalar bayağı Guardians of the Galaxy'den iyi bir şey çıkar herhalde diye düşünüyorum.
Yani karakterler renkli. Ee, özellikle ben şeyi bayağı beğendim.
Çok renkli.
Tom Hardy'nin oyuncağı söylendi, sonradan oyuncunun değiştiği Kaptan Boomerang karakteri bayağı e, geyik bir abiye benziyor yani.
Bir Kaptan Boomerang. Bayağı tatlı bir. Hmm.
<laughs>
Zaten onun üstünde geyiği o almıştı fragmanda. Başka düşünüyorum.
Evet, geyik yükü ondaydı yani.
Ge- geyik o.
Joker zaten komple başlı başına bir geyik.
Psycho.
<laughs> Psycho geyik.
Psycho.
O zaman en çok tartışılan kısımda başlayalım. Joker'i nasıl buldun?
Abi ben beğeniyorum. Ben beğendim o adamı ya. Dövmeleri hariç. Dövmeleri hariç.
Hala dövmeler çok şaşalı değil mi? Fazla şaşalı.
P I M P abi herif yani.
<laughs>
Bayağı P I M P olmuş, arabası olsun, giyim tarzı bilmem ne.
Tam bir pedemenk <laughs> kendisi yani, tam söylemedim.
<laughs> Kazayma
<laughs> Ya şey çünkü e, o geçmiş geçmişi gösterdiyse hakikaten yani oradan şey kürklü mürklü bir şeylerle <laughs> gezse yani olur adama gerçekten de.
Bastonu da var. Hmm. Evet.
Şey çok enteresan gitti çünkü ben de. E, önceki sahnelerde bu Batman'in hani arabanın üzerine çıktığı bir şey vardı ya fragmanda.
Hı hı.
Sonra orayı gösterirken ikinci fragmanda Harley Quinn işte gaza bas falan gibi bir şey söylüyor. Bu da böyle şöyle bir hareket yapıyor ya.
Hı hı.
Hani orada saçları uçuşuyor falan.
<laughs> Basmam mı gülüm falan.
<laughs> Bastı gaza aşkım, orada İsmail Y K soundtrack'iyle e, İsmail Y K'ya teşekkürlerimizi iletiyoruz. Orada dikkat ettim, küpeler, müpeler, kolyeler falan.
Ben küpeyi şey yapmadım ya.
Görmedin değil mi? Ben durdurdum.
Yok görmedim.
Bakayım şu adamın tipi neymiş diye yani. <laughs> Durdurdum, baktım şurada bir küpeler müpe falan var. Yani bayağı hani şey takı olarak da bayağı şaşalı bir abiye benziyor yani.
Bayağı bakım.
Hani e, karakter olaraksa şu an gülmesi dışında e, ya psikopat bir tip olduğu belli. Ama hani karakteristik özelliği nasıl olacak bilmiyorum.
Aynen. Ya
Nasıl bir psikopat yani? Nasıl bir sosyopat? Nasıl bir manyak olacağını bilmiyorum.
şimdiye kadarki Joker'lerin en psikopat olanı olacak gibi gözüküyor. Yani gangsteri gördük.
Bu neye dayanarak söylüyorsun?
Yok. Şimdi gangsteri gördük Jack Nicholson'da.
Evet, Jack Nicholson gangster.
Gangster. Ee, şey birazcık daha böyle anarşist tavırlı e, Nolan'ın Batman'ini gördük.
Evet, anarşist diyebiliriz.
Bu daha böyle hani ilk şey diye de lanse edildi. Killing, Killing. Killing Joke'daki şeyini verdi. Hatırlıyor musun?
Killing Joke. Ha ha, şu fotoğraf ha diye bağırıyor.
O hani klasik o şeylerini falan verdiler. Ee, oradaki çok daha psycho bir tip zaten. Bar- Barbara Gordon'un işte e, Batgirl'ün sak sakat bırakması, işte Jason Todd'u öldüren falan filan. Hani sanki o, o Joker'miş gibi hissediyorum.
O Joker yani.
Öyle de zaten lanse ediyorlar bizlere kendisini.
Ben e, biraz şöyle söyleyeyim, hani gerçekçi bir hava yakalamasını beklemiyorum zaten filmin ama e, böyle büyük oyuncaklar getirmişler biraz. Yani böyle bir çizgi roman havasına çok yaklaşılmış. Yani şimdi D C filmlerini görmeye alışık olmadığımız, daha doğrusu bu son zamanlarda hiç görmeye alışık olmadığımız hep bir gerçekçi çizgi vardı ya son zamanlarda. Hep gerçekçi olsun, karanlık havası olsun.
Ama çok gerçekçi karakterler üstünde gittiler. Yani hani Superman ne kadar gerçekçi de ama yine olabildiği kadar gerçekçi gitmişler.
<laughs> Yani e, ya karakterin derinine inmeye çalışmışlardı diğer filmler.
Yani
Bu sefer çok fazla karakter var e, Suicide Squad'da.
bunların da aslında çoğu çok mistik tipler. Yani çok gözükmüyor fragmanda ama şimdi Diablo, e, Diablo adam işte ateşi kontrol ediyor bilmem ne, böyle bir e, tam bir saniye bekleteceğim, hatırlamıyorum.
Heh, onu diyecektim.
El Diablo ile anlaşma yapan bir karakter. Yani zaten içinde böyle acayip bir mistik bir, bir cacık var Diablo'da, çok gözükmüyor. Slipknot'u geçiyorum abi, ben ondan <laughs> bir şey, bir, çok bir şey beklemiyorum ben, ben adamdan.
<laughs> Karıya kızı yumruk atıyor diye kabaca tabir edebilirim herhalde yani.
Ya kadını ya kadına yumruk attı falan yani o sinirini oradan veriyor falan.
<laughs>
O ayarsız bir tipleme oldu ya da Maganda bir karakter olduğunu göstermeye çalışıyorlar bence şeyde, fragmanda öyle bir şey görüyorum.
Evet.
Ee, Katana yine mistiklerden biri.
Mistik.
Elindeki Soul Taker diye bir kılıcı var. Ee, aynen.
Ruhu, ruh çalıyor. Yani öldürdüğü kişinin ruhunu hapsediyor.
Ruhunu hapsediyor. Onu şeyde fragmanda bir yerde çok net gözüküyor kılıcın etrafında ruh gibi bir şey.
Şöyle bir bakayım.
Onu gösteririz. Şurada bir kenar görsel olur.
Söylemene gerek yok Emre'cim, gösterebiliyoruz.
<laughs> Gösterebiliriz. Ben hatırlatayım da.
<laughs> Gösteririz. <laughs>
<laughs> Killer Croc var bir kere. Şimdi ilginç bir karakter.
Evet, insan yiyor.
İnsan yiyor falan diye lanse ediliyor ama ilginç.
<laughs>
Yani şöyle gerçi o de- deri hastalığı var elemanın falan. Hani Onu, onu öyle yedirirler birazcık daha.
Ha, biraz daha gerçeğe oturtmak istiyorum.
Gerçekçi gerçekçi de tutarlar.
Yani çok da gerçeğe oturtma dertleri yok anladığım kadarıyla ya. Öyle bir şeyleri de yok aslında.
Ee,
Yani tamam böyle işte her şeyden bir şey fışkırsın, devamlı süper güçler havalarda uçsun çarpışsın diye bir şey.
Aynen. Ya çok süper güç yok işte. Daha çok hani mistik taraflar var. Şeye gönderme olacağını düşünüyorum. Bu ağaç adam dedikleri metrodaki ağaç canavar falan diye bahsedilen tipte.
Evet. Treni linç eden arkadaş.
Ee, Enchantress'le bir bağlantısı olduğunu düşünüyorum ki ben düşünmüyorum çoğu.
Enchantress şu kadın değil mi? Böyle dramatik olarak havuz gibi bir yerin içinde duran kadın var ya.
Aynen. Kara. Aha.
Devamlı uyuyor. O mesela Rick, bir yerde Rick Flag'in arkasında gözüküyor fragmanda.
Kalın ka- kalın kaşlı. Aynen Rick Flag'le bir şey olacak diyorlar ama orada normal hali mesela şey değil.
Bir ilişkisi var. Hmm.
Çok fazla flashback olacağını düşünüyorum ben işte. Ee, mesela Joker'le
Ben de Enchantress ana karakterlerden biriymiş gibi geldi bana. Sanki hani olayların dışında kalan ve bir şekilde herkesin ona ulaşmaya çalıştığı.
Hı hı.
Çünkü takımın içinde de göstermediler Enchantress'ı. Yani Suicide Squad'ın içinde direkt göstermediler.
Aynen aynen.
Sanki onun yaptığı bir kötülük sonucunda ortaya çıkan bir durumdan ee, bu durum mesela Enchantress bir şey yapıyor.
Hı hı.
Her şeyi böyle berbat ediyor.
Evet, Enchantress
On, yani durumlar çok kötü oluyor. Sonra Suicide Squad tutuluyor. Oraya gönderiliyor. Joker'de de Enchantress'ın istediği şey, e, Enchantress'ta Joker'in istediği bir şey var. O yüzden Joker de oraya gidiyor. Suicide Squad'da Joker orada çarpışıyor. Enchantress'a doğru giderken gibi bir kurgu canlandı bir anda. Yazdım, yönettim, oynadım. Enis Kirazoğlu. Başrollerde Emre Karaoğlu yardımcı oyuncu.
En Enchantress Enis Kirazoğlu, Joker Enis Kirazoğlu, Harley Quinn Enis Kirazoğlu.
<laughs> Evet.
Böyle bir şey var. Enchantress ee...
Ne okuyordu?
Ne ki? Şeyine bakıyorum
Kendi yazdığı şey yok ya Allah aşkına. <laughs> Kendi yazdığı şey yok ya.
Unuttum ya, unuttum.
Oyun Gezer'in kaçıncı sayı? Mayıs sayısında.
Kızın adını unuttum. Söyleyecektim de hala bulamadım da. Neyse, Enchantress bir arkeolog falan o ayarda bir şey. Aslında iyi, gruptaki tek iyi insan. Yani şu anda Suicide, Suicide Squad'da gördüğümüz e, suçlu olmayan tek eleman e, Enchantress.
İnsan.
Ama bir yaptığı bir araştırmalar ıvır zıvırlardan hala adını bulamadım da bir tane e, iblis iblisle bir ruh birleşimi falan gibi bir şey yapıyor. Ondan bir patlama yapabilirler. Bir de şöyle bir yönü var Enchantress'ın bu filmde özelliği. Justice League Dark çıkacak. Orada da yeri olan bir tip. O ağaç adama da şöyle bir şey deniyor. Ağaç canavar artık neyse yani ağaç creature'a. Ee, Swamp Thing olabilir diyorlar. Hatta Poison Ivy olabilir falan gibi şeyleri de var.
O kadar uçmuşlar yani.
Ya Poison Ivy Suicide Squad'ın şey böyle Suicide Squad'da adı geçen tiplerden biri. Kullanılan bir tip.
Ama e, henüz film, aslında Poison Ivy önemli bir karakterdi ama filmlerde henüz adı geçmedi.
Aynen filmde göstermediler. Ya şöyle bir şey var. Ee, en başlar King Shark diye bir tip var. O dayıyı yazmışlardı. Ee, I M D B'de ilk önce falan. Bayağı adı yazıyordu. Kim oynayacağı belliydi. Sonra kaldırdılar onu. Bulamadım ama ben e, dergiye yazdığımda vardı. Vardı. <laughs> Oraya yazdım.
<laughs>
Ekipte olacağını düşünüyoruz. Olacak filmde bir yerde. Şöyle bir şey var asıl e, en merak ettiğim hala. Wade Wilson vardı abi. E, Deathstroke kaldırdılar I M D B'den.
Evet ama o bir geldi gitti hemen ya.
Geldi gitti. E, büyük bir olasılıkla şeyin Clint Eastwood'un oğlu e, o olacak diye Deathstroke olacağını düşünüyorum.
Deathstroke olacak diyorsun.
Şu anda şey adı yazmıyor I M D B'de, karşılığı yok.
Anladım. Normal bir atletli bir adam olarak <laughs> gözüküyor şu anda yani.
Aynen orada işte hani o şey kısmı. De,
Bu arada Clint Eastwood'u bayağı Clint Eastwood'a benziyor ya. Adam aynısı ya neredeyse.
bayağı da karizmatik bir dayı. Şey değil, bayağı orada işte öncesi sonra hani o o ekibin bir parçası olacak. Zaten şeyin parçası değil, Suicide Squad'ın parçası değil. Bunları yöneten, bunların e, kontrolünü sağlayan bir ekibin parçası gözüküyor orada.
Parçası. Zaten Suicide Squad'la ilgili ilk sıkıntı şuydu. İlk duyduğumuzdan beri. Du- yani sıkıntı gelen taraf şuydu. Şu an tabii biliyoruz, hakimiz, o yüzden böyle daha rahat konuşuyoruz ama ilk duyduğumuzda şey demiştim.
Artık tutmuyoruz yani.
Ben mesela çok çizgi romanlarla alakalı bir insan olarak aldım listeyi, kim var Suicide Squad diye baktım, sonra bunlar kim lan dedim.
Hı hı.
Hani Katana'ymış, Enchantress'mış, işte Killer Croc'muş, El Diablo'ymuş falan. Hani benim bildiğim Harley Quinn var, Deadshot var, e, bir de Joker var.
Hı hı.
Hani gerisi Ay hayır, filmde yer alacak kahramanlar bahsediyorum.
Ya Joker yok aslında şeyde. Ha. Ha evet evet.
Yani hani ne Deathstroke var, ne Poison Ivy var. Hani Deathstroke kullansalar, Poison Ivy kullansalar, hani e, böyle karakterleri kullansalar çok daha ilgi çekebilecek film olur muydu?
Hı hı.
Hem, hem fikir misiniz hepiniz benimle bu konuda?
Bilmem şu kara ama fragmanda karakterleri yedik.
Fragman yok. İlk defa duyurulduğunda söylüyorum.
Ha. İlk duyduğunda herkes şey yaptı zaten.
Şu an ben de yedim canım.
Yani Slipknot falan. Abi Slipknot nedir? Bence Slipknot'un yani çizeri bile unutmuştur yani herif yani.
<laughs> Ulan ben Slipknot diye bir şey mi çizmiştim zamanında diyebilir yani.
Bir de şey bölüyorum tekrar, Katana da bence suçlu değil. Yani burada nasıl kullanacaklar bilmiyorum da Katana da öyle şey değil. Hani e, criminal bir şey yok. Olayı yok onun da.
Durum yok yani, anladım.
Aynen. O da Justice League üyesidir aslında falan ama.
Yani şuraya bağlamak için söyledim bunu aslında. Deathstroke, Poison Ivy gibi karakterleri görsek daha fazla belki de ilgi çekebilecek, ilk etap için konuşuyorum. Şu an zaten ilgi üzerine topladı.
Hı hı.
Ee, çekebilecek bir filmde o karakterleri harcamak istemediler diye düşünüyorum ben. Demek ki o karakterlerle ilgili farklı planları var ilerleyen dönemlerde. Yani
Yani bir kere Batman serileri düşünüyorlar.
evet.
Şimdi çoğu zaten Batman'in düşmanı olarak bildiğimiz herifler. Yani Superman'in ya da Justice League'in falan düşmanı diye yani karşısına çıkabilecek adamlar değil.
Superman düşmanı olabilir mi oğlum? <laughs> Düşmanıysa Superman'in zaten çok büyük bir yapım olmalı. Ya da Lex Luthor olması lazım. Ya da Krypton satıcısı olması lazım yani.
Yani. <laughs> Kripto satıcısı.
<laughs> Tedarikçi.
Bunların hiçbiri zaten şey değil. Yani tamamen Batman'in düşmanları çoğu. Slipknot hariç. Slipknot'un yok abi yeri yani.
Ya kadına şiddet uygulayan bir hayvan kendisi.
<laughs> Hayvan.
<laughs> Peki fragmanla ilgili var mı ilginç olarak gördüğüm bir şey, paylaşayım dediğim bir şey?
Ee, şöyle bir şey var. Bir tane dayı var. Böyle minigun gibi bir şey. Uçak mı artık bir aracın içinden ateş ediyor.
Evet.
Onun e, omzunda şey mister Frost yazıyor.
Ateş ediyor.
Şey olabilir diye düşündüm. Acaba Johnny Frost olabilir mi diye düşündüm. Johnny Frost kim? Johnny Frost da e, Gerekli Şeyler bir Joker kitabı basmıştı, hatırlıyor musun? Daha çok adı falan da geçiyor bir yerlerde de. O hikayeyi anlatan adam e, Joker'in çete üyeleri.
Killer, kill...
Dark Knight çıktığında Joker çok pop oldu ya.
Aha.
Eleman hatırlamıyorum da onun yazarı. Bir tane sadece Joker'le ilgili hapisten çıkıp işte bir tekrar ayak uydurmasını falan anlattığı bir hikaye var.
Hı hı.
Oradaki hikayeyi anlatan herifin adı Johnny Frost ve şeyin Joker'in şeyi.
Yancısı.
Yancısı değil aslında, çetesinden biri.
Biri.
Yani belki üst seviye bir çete üyesi falan öyle bir şeydi, hatırlamıyorum.
General Manager Assistant.
Ha, ya şöyle bir şey olabilir. Bu ekibin içinde Joker'in adamları var ve Harley Quinn de hani Suicide Squad'ı belki birazcık böyle O işlere doğru yönlendiriyor falan da hani Joker'le öyle bir ortak nokta mı olabilir diye düşündüm. Yani Joker görevi değil, yani görev Joker değil, onu anladık aslında.
Tabii evet, görev Joker değil ya, onu anladık.
Hani en başta şey falan zannediyorduk, öyle düşün, öyle konuşmuştuk falan.
Joker'in
Bir önceki videoda aynen birleşip bir hani Joker'i yakalama görevi falan diye ama görev Joker değil, onu anladık.
hepsi birleşip Joker'e girecek. Evet. Sadece bir yerde çatışacaklar, çarpışacaklar görüyor.
Aynen.
Harley Quinn Joker'e çalışıyor olabilir. Normal yani, çok anormal bir durum yok yani.
Normal. Çünkü hani her ne kadar şey de yapsa bir şey merak ediyorum. Deadshot'la işte aşkı olacak mı? Joker ona sinirlenecek mi falan.
Harley Quinn, Joker delirecek mi? Geçen videoda konuştuğumuz şeyi.
A- aynen aynen.
<laughs>
O olacak mı? Onu, ona, ona dair bir şey görmedik çünkü.
Bu arada Harley Quinn'le ilgili seninle konuştuğumuz bir konu daha vardı. Harley Quinn çok seksi göstermişler. Çok seksapalitesi yüksek göstermişler.
Hı hı. Ya
Gerçi son zamanlarda hep öyle işleniyor.
evet, şeyde bayağı kendi çizgi romanlarında.
Ee,
Gerçi çizgi roman dünyasında zaten hep böyle işleniyor. Yani Harley Quinn değil, bütün karakterler. Erkekler de kadınlar da hepsi böyle işleniyor da.
evet, hep seksi, aşırı seksi karakterler yani.
Aynen. Çok kaslı kaslı, güzel güzel adamlar, güzel güzel kadınlar falan.
Kaslar, kaslar. Ee, evet evet.
Ama fra- fragmanda ya tamam eyvallah zaten yapmak zorundalar da fragmanda çok mu göze sokuyorlar acaba? Çok mu obje haline getirmişler? Zaten çok güzel bir kadın eyvallah. Yani kadın çok güzel olduğu için makyajdan kısmışlar, o belli. Yani şey yok.
Full makyaj yok yani.
Aynen.
Full make-up yok. Ee, ben hani çok böyle obje yani son sahne dışında, öyle eğilip de bir şey aldığı sahne dışında çok öyle yani çok basit bir sahne de hani.
Ya o çok yani işte. Ha, ya bilmeyen de gelsin mi acaba? Hani popo seven de mi gelsin falan öyle mi düşündüler acaba?
<laughs>
Yani çok ya bilmiyorum, çok objeleştirmişler şey Margot Robbie orada birazcık ama ya şey marketing taktiği yani çok öyle öyle gözüküyor ama yani.
Bakın Halloween popo. <laughs> Ben basit ama yıllardır satan bir taktik olduğu için yani. Ben sadece şeyi biraz irite oldu bana. Yani tabii filmi izlemeden kesin karar vermek zor da e, biraz yapay geldi bana Harley Quinn.
Kız değil mi?
Evet, konuşması, tepkileri, ha sesler ha, falan hani ya, ya karakteri ısınamadım çünkü uç bir karakter, ya karakteri ısınamadığım için.
Şey. Hı.
Ve karakteri ilk defa bu arada göreceğim ben.
Ama
Bir sinema filminde Harley Quinn'i.
yani herkes ilk defa görecek Harley Quinn'i.
Ee, ben hayır sadece ben ilk defa göreceğim.
Sen.
<laughs> Yani o yüzden hani Harley Quinn'le ilk defa tanışmamızın verdiği bir durum mu bu acaba, hani uç bir karakteri böyle görmek, yoksa hani o geçmemiş mesela Joker'de öyle bir hissiyat olmadı ama Joker'i kaç kere gördük, kaç kere seyrettik.
Ama farklı bir Joker yine olacak.
Farklı bir yorum olsa bile evet.
Ya şey var.
Mesela Jared Leto'nun tepkileri çok uç bir tip olmasına rağmen, hatta yani böyle tip olarak beğenmemize rağmen hareketleri ve mimikleri hoşuma gitti gördüğüm kadarıyla.
Hı hı. İyi ama adam adam çok ya büyük bir olasılıkla nasıl böyle çalışmıştır, böyle şeyden çıkar.
Yani adam iyi oyuncu evet. Ee, gene çıkacak böyle.
Bittikten sonra otele kapattı. Bütün Joker çizgi romanlarını okudu.
<laughs> Allah korusun kendini öldürmesin de o da ya şey olmasın da vefat etmesin de.
Filmlerini bilmem ne falan. Kesin.
Ee, yani o yüzden o harbi şey Harley Quinn'den çok böyle bir iyi elektrik alamadım ama hoş. Güzel bir karakter.
Şöyle al- alabiliriz çünkü e, çok fazla fil- fragmanda gözüken flashback var ve orijinle yürüyecekler yani.
<laughs> Çay içmeye gidelim.
Hani şey halde var.
Ha, Harley Quinn'in
Harleen Quinzel hali de bu Joker'in psikoloğu olduğu dönemleri falan da görüyoruz fragmanda.
psikoloğu olduğu zamanlar.
Çok küçük olsa bir masaya vuruyor falan bir şeyler yapıyor.
Yani gözlüklü böyle doktor kıyafetiyle masaya vurduğu bir şey var ama
Aha. Bir orijin gör şey de bence orijinden. Suyun içinde tepeden bir çekim var.
duruyor. Joker atlıyor şöyle bir.
Aynen. Öyle bir bir orijinden görüp ısınma ihtimalimiz var. Isınırız da büyük olasılıkla. Çünkü aslında çok sempatik bir kadın zaten.
Ya tip olarak sempatik. Ben sadece hani o konuşması biraz, yani biraz o da yapay geldi. Onu belirtmek istedim, o kadar yani.
Ama yani şeylerde falan da aslında öyledir. Bu animated serilerde falan da çok böyle can sıkar. Böyle mi mi mister J şeyde oyunda falan da öyle değil mi?
<laughs> Doğru doğru, oyunda da.
Yani hani Hani iki kere falan vurmak istiyorsun böyle oyunda ama Batman bir vuruşta indiriyor falan böyle.
mister <laughs>
Hani şey var, o can sıkıcı şeyi sanki can sıkıcı halini vermemişler gibi.
Kalkıp bir daha vuruyor.
Çok şirin olmuş gibi geldi bana.
Ha, biraz fazla tatlış olmuş.
Bu aynen. Ve şey var, bütün ekip böyle bir pervane olacak falan gibi bir de hissiyat var etrafta.
Yani hepsi yazacak mı diyorsun yine?
Ya, yazarlar herhalde. Ya fragmanda sanki onu şey yapıyor yani.
Ben fragmanda şeyi bu arada Will Smith başrol ya.
Onun dayak yediği sahne var ya, içimin yağları eridi. Onu nefret ediyorum Will Smith'ten ya.
<laughs> Ya Will Smith'in başrol olması arka planda kaldı şu anda. Hani e, Deadshot'ın şey olması, hiç kimsenin hani Will Smith üzerine konuştuğunu görmüyoruz.
Evet. E- <laughs>
Yani çünkü bir de Deadshot odaklı bir tarafı da var filmin. Hani Deadshot'ın böyle a- aile yapısı.
Aile bilmem ne falan.
Ya Deadshot da iyi adam olarak gösterilecek orada büyük ihtimalle.
Evet.
Hani ana odak bu olacak yani.
Hadi dünyayı kurtaralım falan.
Hani şey, aslında ben çocuğum için kötü yola düştüm. Ben yoksa suçlu olmak istemiyordum. Çocuğumu gösterin, çocuğum falan diye takıldığı bir e, evre olacak. E, umarım o karakter de böyle çok sığ ve düz düz adam ve tribinde bir karakter olmaz. Biraz böyle incik incik taraflarını gösterirler de seveceğimiz bir tip olur. Sen asla sevemeyeceksin.
Sevmeyeceğim.
Farkındayım. Will Smith'i sevmiyorsun ama ben sevdiğim için.
Bir o bir, filmde bir şey eksik, bir de Russell Crowe eksik abi. Tam böyle hani şey böyle cip şeyimi yırtayım yani, tişörtümü falan yırtayım yani.
<laughs> O da gelir Superman'in babası. İ- iki tane sevmediği adam. Will Smith, Russell Crowe. Sanki toprağını alıp sattılar senin ha. Ne bu nefret ne bu kin yani.
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Var mı ekleyeceğim bir şey?
Düşünüyorum, o halde yok.
Öyleyse varsın. O zaman kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Yorumlarınızı atın. Biz de cevap vermeyelim. Emre cevap versin. <laughs> Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.
Russell Crowe'u da mı sevmiyorsun oğlum?
Sevmiyorum abi.
Aa bu durmuş. Ses kaydı.